Herkese merhaba. Bu videoda Edelkrone Motion Control ile nasıl timelapse yaparız onu anlatmaya çalışacağım. Videoya giriş yapmadan önce videolar ilginizi çekiyorsa kanala abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Fotoğraf ve video prodüksiyonu ile ilgili ekipmanlar hakkında bilgi sahibi olmak istiyorsanız mağazamızı ya da web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Ayrıca yorumlar bölümüne de fikirlerinizi yazabilirsiniz. Öncelikle yapacağımız timelapse, slider ile kameranın bir A noktasından B noktasına giderken hareketini içeren bir timelapse olacak. Ancak siz buna Head Plus, Head bir ya da Pan modül ile eşlenerek Pan Tilt konfigürasyonları ile de yapabilirsiniz. Öncelikle herhangi bir manzarayı timelapse yapacaksanız bulut geçişlerinin çok olduğu bir günü seçmeniz çekiminizin sonucu için daha etkileyici olacaktır. Bir diğer şey ise slider ile timelapse yaparken kameranızın ya da kadrajınızın içine hareketi algılayabilmeniz için ön plana muhakkak bir nesne, obje veya bir katman eklemeniz gerekir. Bunu daha önce slider kullanımında dikkat edilecek hususlar gibi başlık altında bahsetmiştik, işlemiştik. Kameranız sağdan sola giderken ön plana bir şey yerleştirmezseniz kamera hareketini algılayamazsınız ya da çok az hissedilir olacağı için etkisi düşük olacaktır. Benim seçtiğim manzaranın önünde bir seyir terası korkuluğu vardı. Böyle bir şey yerleştirdim. Böylelikle aynı zamanda timelapse'inize bir boyut duygusu da eklemiş oluyorsunuz. Kurulum aşamasında tripodumuzu uygun bir pozisyona yerleştirdikten sonra üzerine slider'ımızı monte ediyoruz. Ardından tripod başlığımızı takıyoruz. Slider'ımızı hareket ettirmek için bir motor modülü bağlıyoruz. Kameramızı tripod kafasına monte ediyoruz. Çalışma zamanına kadar slider'ın kilidini kapatabiliriz. Güç için ben V-mount bataryadan destek alacağım için Edelkrone Power modülü taktıktan sonra güç bağlantılarını Power modülden alıyorum. Sistemin kamerayı fotoğraf çektirmesi için gerekli olan kabloyu, yani trigger kablosunu birini kamera tarafına, diğerini de modül tarafına bağlayarak kurulumu bitirmiş oluyoruz. Daha sonra motor modülü açarak uygulama tarafına geçiş yapıyoruz. Motor modül takıldığı yöne göre ters yönde hareket edebilir. Bunda bir gariplik yok. Eğer zorlanırsanız motorun yönünü değiştirebilirsiniz. Uygulama üzerinden A ve B noktalarımızı ya da key pozlarımızı belirliyoruz.
T-pozları belirledikten sonra timelapse arayüzüne geçiş yapıyoruz. Timelapse yapmak istediğiniz süreyi ve kaç saniye istediğinizde sisteme giriş yaptığınızda girdiğiniz her parametreye göre sistem kendisi hesaplama yaparak intervalinizi hesaplıyor. Yani iki fotoğraf arasındaki boşluğun zamanını hesaplar ve size bunu arayüzde gösterir. İstediğimiz tüm değerleri girdikten sonra Start butonu ile timelapse'imizi başlatıyoruz. Timelapse çekimlerinizi RAW kaydetmeniz çıkacak olan sonucun gölge ve vurgu detaylarının hakimiyeti açısından ya da beyaz ayarına sonradan müdahale için önemli ve çok daha detaylı bir dinamik aralığa sahip olacağınız bir görsel çıkacaktır. RAW kaydetmek o yüzden önemli. Timelapse yaparken mümkünse yanınıza bir katlanır tabure alıp zaman geçirmek için kitap ve benzeri gibi şeyleri yanınıza alabilirsiniz. Sürecin yoruculuğunu bir nebze de olsa azaltır. Çekimlerinizin RAW JPEG dönüşümlerini yaptıktan sonra düzenleme yazılımınızda fotoğraf grubunu sekans olarak açıp video şeklinde render alabilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi Edelkrone Slider ile Motion Timelapse yapmak çok değişik ve eğlenceli sonuçlar verebiliyor. Bu alana ilgi duyuyorsanız sıkça sahaya çıkarak özellikle bulutlu günlerde kendinizi geliştirebilirsiniz. Bu videoda şimdilik bu kadar. Ürünü deneyimlemek için mağazamızı ziyaret edebilirsiniz. Daha fazla Edelkrone içerikleri için kanalımızı takip etmeyi unutmayın ve Instagram'da çekimlerinizi paylaşırken OktoStore Turkey etiketini kullanmayı ihmal etmeyin. Edelkrone ekipmanları hakkında sorularınızı ve video içeriği önerilerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. Bu videoda şimdilik bu kadar. Vakit ayırıp izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, iyi çekimler.